Merhaba arkadaşlar, bugün mantar çorbası yapacağız. Öncelikle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Eritiyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 10-15 adet ufak ufak doğradığımız mantarlarımızı ekleyip kavuruyoruz. Kavrulana kadar karıştırıyoruz. Bir kenarda 5 su bardağı kadar da kaynar su kaynatıyoruz. Kaynar suyumuzu hazırlıyoruz. Mantarımızı biraz kavurduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı kadar un ekliyoruz. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz. Evet, kaynar su ekleyerek açıyoruz kıvamını. 5-6 su bardağı kaynar suyu ekleyip kaynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar siz kıvamını kendiniz de ayarlayabilirsiniz çorbanızı. Damak zevkinize göre. Evet, kaynamaya başladığında üzerindeki köpüğü ayırıyoruz. Evet, 10 dakika kaynadıktan sonra üzerine 1 su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Bu şekilde birkaç dakika daha kaynatıyoruz. Evet, çorbamız oldu. En son olarak maydanoz ekliyoruz. Birkaç demet doğradığımız maydanozumuzu ekliyoruz. Bu çorbaya siz süt yerine krema da katabilirsiniz. Unutmadan arkadaşlar tuzunu da ekliyoruz damak tadınıza göre. Çorbamız hazır. Altını kapatabiliriz. Evet. Görüldüğü üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.